Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta redstone ev göstereceğim arkadaşlar. Ee, baya bir iki haftadır falan arkadaşlar redstone ev gelmiyordu. Ne kadar süre olduğunu tam hatırlamıyorum ama e, bayağıdır gelmiyordu. Ee, redstone ev aslında bulmuştum arkadaşlar, bu süre içinde birkaç tane bulmuştum ama istediğim gibi değildi, yani çok iyi değildi. Ondan bekledim biraz. Ee, ve şimdi arkadaşlar çok yani acayip güzel bir redstone ev buldum. Şöyle göstereyim. Ee, böyle küçük göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Yani acayip bir redstone ev. Şöyle direkt girişe geçelim. Bu arada arkadaşlar e, söyleyeceğim birkaç bir şey var. Başlamadan önce onları da söyleyeyim. Ee, ilk önce videoyu sonuna kadar izlerseniz yani redstone evin tüm detaylarını görmenizi istiyorum. Yani acayip güzel. Hmm. Arkadaşlar kanalda e, yorum kısmında ben de bugün fark ettim. E, videoların çok kötü falan diye yorum yapmışlar. E, arkadaşlar yani beğenen izlesin videolarımı. Ben herkese zorla izleyeceksiniz falan diye bir kural yok yani. Beğenen izler, beğenen izlemez. E, niye gelip izliyorsun videomu madem videoların çok kötü? E, bir de arkadaşlar videoların altına yorum yapıyorlar. Yani videoların çok kötü, affedersiniz bok gibi falan diye yorum yapıyorlar. O kişiyi de banladım zaten kanaldan, artık herhangi bir içerik göremeyecek. Şimdi başlayalım arkadaşlar redstone evimize. Söyleyeceğim bir şey olursa da ara sıra söylerim. Öncelikle arkadaşlar gösterdiğim, benim göstermiş olduğum pistonlu kapı buraya harika bir şekilde konulmuş. Ee, şöyle arkadaşlar girişte sağ kısımda gördüğünüz gibi bir ilk önce böyle bir set giydirme yeri var. Şöyle hemen girip basalım. Bakalım giydirmiş mi? Niye giydirmemiş? Acaba bu set ha içinde yoktu, evet. Ee, içinde koymamış arkadaşlar. Neden koymadığını bilmiyorum. Yani ama giydiriyor seti. Efsane bir şekilde ne giydiriyor. Baya güzel. Ee, şimdi arkadaşlar ikinci kısma geçelim. Öncelikle şuraları falan bir göstereyim. Üst kat var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen böyle bir gizli bir merdivenle çıkabileceğiniz bir üst kat var ve burada her büyü, renkten büyü falan basabilirsiniz. Yani kıyafetlere falan, deri kıyafetlere. Burada yatak var. Yatağın başında güzel bir ışık falan. Yani hemen aşağıya inelim. Buradan da ayrıca açıp kapatabilirsiniz şöyle. Gördüğünüz gibi. Al, şunu tekrar kapatalım. Ee, burada bir televizyon gibi bir şey yapmış arkadaş. Yani hiç yoktan güzeldir. Ee, burada bir buzdolabı var ama içine herhangi bir şey koymamış. Yani bizim koymamızı istemiş herhalde. Koysa iyi olmuş. Burada bir mutfak tarzında bir şey yapmış. İki fırın falan. Hmm, sonra arkadaşlar burada e, şöyle bir oklarla bir şey yapmış. Bunun ne olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Normalde ok falan atmıyor. Şuraya basınca e, bir dakika, oraya basınca değildi. Ha, buradan gördüğünüz gibi ok atıyor. E, böyle item olarak atıyor. Şimdi olacak mı? Bir dakika arkadaşlar. Buradan bir kapının açılması gerekiyordu ama Şurada mıydı? Şu arkadaşlar bu, burada bir dropper var. Gördüğünüz gibi bunun içine oradan item gidiyor. Ve şuraya basınca da kapının açılması lazımdı. Şöyle birkaç kere basalım. İçindeki itemler hepsi gitsin. Açıldı mı abi? Ya abi hep benim videoda mı olur böyle şeyler ya? Arkadaşlar burada kapının açılması gerekiyordu ama piston kapının niye açılmadı abi bu ya? Acaba içine ok atılınca mı? Bakalım şimdi açılacak mı arkadaşlar? Şöyle bir deneyelim de. Ee, yani buradan arkadaşlar kapı e, merdivenin açılması gerekiyordu. Şunların çekilip şöyle merdivenin ol-, oluşması gerekiyordu. Bende nedense oluşmadı. Yani sizde oluşur diye düşünüyorum. E, alt katta arkadaşlar şöyle müthiş bir enchant yeri var. Şöyle şunu bak şöyleyken arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sadece büyü masası falan var. Böyle e, burası boşluk bir alan oluşuyor. Kılıcı bir tane çevirdiğinizde arkadaşlar böyle büyü basmanız için otuz level büyü basabilmeniz için hemen basalım şöyle sharpness. Hmm, gördüğünüz gibi kitaplıklar geliyor. Tekrar çevirerek de şöyle aşağıya doğru kılıcı getirerek de kapatabilirsiniz. Bu ne? Bu kitap herhangi bir şey yaramıyor diye. Bu da arkadaşlar kitapta e, o belli olmasın diye falan gizlenmiş. Bu ne abi? Burası mı lan bu ne bu? Onun ne olduğunu anlamadım valla. Ee, burada arkadaşlar portalı açıp kapatabiliyoruz. Şurada bir nether portalı var ama gördüğünüz gibi gizli bir nether portalı bu. Şöyle açılıyor gördüğünüz gibi. Tekrar abi suymuş o. Şu alttakine basıp açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üsttekine basarak da kapatabilirsiniz. Gizli bir portal olmuş arkadaşlar. Kapatalım önce bir. Heh. Şöyle arkadaşlar gizleyebilirsiniz bunu. Mesela basar kim, mesela biri ge- geliyor basıyor, niye açılmıyor bu falan der. Ama aslında portal arkada gizli bir şekilde durmaktadır. Şöyle göstereyim portalda. Ee, bu kadar da değil arkadaşlar. Bir alt katta var. Hemen onu da şöyle göstereyim. Benim yaptığım asansör tarzında bir şey yapmış arkadaş. Şöyle tekrar yukarı çıkmak için de böyle çıkabilirsiniz. Hmm. Burada arkadaşlar büyü basma yeri, mesela oklara buradan istediğiniz büyüyü basabilirsiniz. Mesela bu ne büyüsüymüş? Aman şimdi kurcalamayalım. Ee, burada istediğiniz büyüyü basabilirsiniz arkadaşlar. Burada da iksir yapabilirsiniz. Mesela hmm, ne yapmak istiyoruz? Güç iksiri yapalım. Nasıl yapılıyordu güç iksiri abi? Hmm.
Herhalde bundan koyuluyordu arkadaşlar. Mesela yapmak istediğimize bir kere tıklıyoruz. Sonra kendisi otomatik olarak buradaki şeye getiriyor gördüğünüz gibi. Ama böyle herhangi bir şey yokmuş. Hmm, küçük iksiri Nether Wart'la mı yapılıyordu? Herhalde Nether Wart, evet. Allah. Nether Wart da değilmiş. Abi neyle yapmıştık biz güç iksirini? Bu muydu? Yani işte arkadaşlar böyle iksirinizi de yapabilirsiniz. Tabi, ha buraya basacaktık abi ya. Evet, buraya basacaktık arkadaşlar. Ee, buraya basarak da iksirinizi yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Ee, burası arkadaşlar otomatik farm mıydı? Neydi abi? Şöyle burada müthiş bir merdiven var. Pistonlarla çalışan yine. Buradan hmm, buraya yiyeceği koyuyorsunuz arkadaşlar. Buraya da e, yakıtı koyuyorsunuz. Yani kömür falan onu koyuyorsunuz. Ee, o da pişirip şuradaki sandığa getiriyor. Hemen denesek mi? Ama denemeyelim. Yani ne kadar e, mesela bir sürü şey pişirmek istiyorsanız e, bir ocakta tek tek yapmak yerine buradaki bütün ocaklarda hemen hallediveriyor. Ben beğendim. Aşağıda da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir otomatik farm yeri var. Yani otomatik e, toplamak için orada ek, ekmemiş arkadaşlar şu anda. Ama ekinci bu muydu abi? Yok. Nereden çalışıyordu bu? Uç. E, bunun da burada bir çalışma yeri vardı ama çalışma yerini bulabilirsek müthiş olur. Yani bunu da burada bir, bu mu? Bulamadım. Bu mu? Abi buraya yakın bir yerde olması lazım. Burada bir yerdeydi arkadaşlar. Yani bulursanız iyi olur. Ee, burada da sandıkları gizleme yeri var. Gördüğünüz gibi bu da efsane olmuş. Yani bunu da çok beğendim ben. Mesela böyle gizli tutarsanız arkadaşınız gelir, büyü falan yeri sanır, çıkar gider. Ama burada bir sürü sandığınız falan vardır. Gizli sandık. Ee, burasının çalışma yerini neredeydi abi ya? Bulabilsek harika olurdu da. Şöyle köşede bir yerde miydi? Yani burada bir yerdeydi arkadaşlar. Siz detaylı incelerseniz bulursunuz. Şu muydu abi? Evet, bu bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya basarak suyu itemlere, item hopperlarına götürebiliyor. Oradan da hepsi kırılınca tabi e, ürünlerin hepsi kırılınca aş, e, sandıklardan siz de şöyle hepsini alabilirsiniz. Şimdi evin arkadaşlar bir alt katı daha var. Hemen onu da göstereyim. O da şurada inişi. Hemen ona da inelim. Ee, burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi şey oluyor. Burada da bir otomatik farm gibi bir yer. Ee, şöyle burası şeker kamışı yeri arkadaşlar. Hemen şöyle elimize bir şeker kamışı alalım. Nasıl çalıştığını göstermek için.
Ee, arkadaşlar bu şeker kamışları şöyle büyüyor, büyüyor, büyüyor. En üstte geldiğinde, observer'a geldiğinde observer'la beraber çalışıyor, kırılıyor. Buradan da e, item hopper'larından sandığa geliyor. Yani şöyle büyüyor, büyüyor, kırılıyor, büyüyor. E, gördüğünüz gibi bu da bayağı güzel olmuş. E, onu da alabileceğiniz şurada bir yer var. Nerede o sandık? Sandık burada bir yerde olması lazım. Ha, işte şurada sandık var. O sandıktan da alabilirsiniz. E, burası da arkadaşlar otomatik karpuz yapma yeri. Hemen onu da göstereyim. Hmm, nerede karpuz? Karpuz tohumu nerede abi? Karpuz tohumunu bulamadım arkadaşlar. Ama işte karpuz büyüyünce otomatik olarak şuradan kapatalım. Ee, karpuz büyüyünce arkadaşlar otomatik olarak itiyor. Mesela şu karpuz diyelim. O büyüyünce, yani hepsi büyüyünce itiyor otomatik olarak. Niye etmedi lan? Yani itiyor arkadaşlar ve karpuz buradan e, item hopperlarından düşüyor. Şöyle karpuz mu olur mu ki lan ekmek için? Nerede abi o karpuz şeyi? Yani arkadaşlar bu da bayağı güzel bir otomatik farm yeri olmuş. Ee, ön, şuradan bulabilirsek karpuzu daha da iyi olurdu ama. Nerede abi karpuz? Ha işte. Lan. İşte arkadaşlar şöyle e, hepsinde çalışınca, ama hepsinde olması lazım arkadaşlar. Ya, gördüğünüz gibi. Dur lan. Dur. Hepsinde mi olması lazım? İki tanesinde mi olması lazım? Ha, iki tanesinde olması lazımmış arkadaşlar. İki tanesi büyüyünce otomatik olarak kırıyor gördüğünüz gibi. Arkadaş benim videoda da zaten fail olması olmaz. Hmm, arka tarafta da aynısı var arkadaşlar. Yine karpuz olması lazım. Yani büyüyünce direkt otomatik olarak kırıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, ben bayağı beğendim bu evi arkadaşlar. Şimdi bir alt kat daha var. Hemen oraya da inmek istiyorum. Nerede abi o alt kat? Heh. Şuradan arkadaşlar bir alt kat daha var. Bu alt kat daha da bir süper olmuş. Yani en beğendiğim yerlerden biri burası diyebilirim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi chestler var. Ama bu chestler normal bir chest değil. Üstünde gördüğünüz gibi e, ışıklar var. Ne işe yarıyor diye sorarsanız mesela şöyle dolduralım bu chest'in içini. Niye yanmadı ya? Benim videoda zaten fail olması olmaz. Abi benim o chest'e koydum. O chest doldu. Arkadaşlar chest ne kadar doluysa bu ışık o kadar yanıyor. Mesela bu chest bayağı dolu gördüğünüz gibi ve ışık yanmış. Bu chest'i de dolduralım abi. Şöyle dolduralım şunları arkadaşlar. Bakalım bunun ışıkları yanacak mı? Abi niye yanmıyor bunun ışıkları ya?
Allah Allah. Zaten benim videoda da arkadaşlar fail olmasa olmaz. Ee, buraya da sandıklarınızı saklayabilirsiniz. Aynı burada da böyle sandık bölmesi var. Üst taraftan ne o bilmiyorum ama oraya da bir şey yapmış arkadaş. E, normalde bunlar çalışıyordu. Bende mi çalışmadı abi? Arkadaşlar normalde ben bunun videosunu izlediğimde çalışıyordu ama benim bana gelince zaten fail oldu. Çalışmadı. Ya niye çalışmıyorsunuz siz ya? Ben de şu sandıklar arkadaşlar çalışmıyor. Tuzaklı sandık mı bunlar? Yo abi, başka şeyle bağlamış bunu da. Şunlara mı basmak gerekiyor? Allah Allah. Yani arkadaşlar sizde çalışır diye düşünüyorum. Bunlar e, böyle ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Hepsi doluysa full bütün ışık yanıyor. E, bayağı güzel, beğendim yani ben bunu. Şöyle hepsini koyalım bakalım. Yani bayağı güzel arkadaşlar, ben beğendim ama bizde çalışmadı nedense. E, zaten birçok şey çalışmadı. Çalışsa iyi olurdu da çalışmadı. Buradan da basabilirsek. İlla bir şey olacak var ya şu videolarda. Ee, böyle de arkadaşlar asansör gibi otomatik çıkabilirsiniz. Zaten ben bunu bir önceki video iki vid-, önceki herhalde iki önceki videoda göstermiştim. Ee, böyle en üst kata da böylece kolaylıkla çıkabilirsiniz. Bayağı bir beğendim arkadaşlar ben bu redstone evi. Şurası da çalışmadı bizde bak. Burası da çalışsa iyi olurdu. Ee, bayağı beğendim arkadaşlar, yani harika olmuş. Şöyle gidecek, açılmadı. Yani açılmadı ama sizde açılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben de böyle hatalar oluyor bazen. Belki on beş nokta sıfır birde oynadığım için de olabilir. <clears throat> İndirmek için arkadaşlar indirme linkini koyacağım açıklama kısmına. Oradan indirip siz de e, map'i oynayabilirsiniz. Eğer yapamazsanız yorum kısmına yapamadım falan diye yazarsanız onun da anlatımlı detaylı videosunu çekerim arkadaşlar. Hmm, bu ve bunun gibi redstone evlerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.